Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Linoş'tum? Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de size çok mutlu bir haberim var. Dişim sallanıyor.
Evet, Lina'nın alt dişi sallanmaya başladı.
5,5 yaşındayım. 5,5 yaşındayım. Yani 5,5 böyle. 6'ya açılıyor.
Öyle mi?
6'ya minicik açılıyor. 6 olsaydı şöyle olması gerekiyor. 6,
Ne anlatıyorsun Lina?
5,5 böyle, 5,5 böyle, 5,5 böyle.
Evet, Lina'nın dişi az kaldı.
Ben 5,5 yaşındayım, dişim sallanıyor.
Çıkmak üzere arkadaşlar.
Bu arada büyütmekten olmadı mı? Dün ne oldu biliyor musunuz? Böyle oldu, dişim çıktı.
Dişin çıkmadı anneciğim. Sallandığını hissettin. Tamam mı? Ellemek yok. Ne anlaştık Lina? Ellemek yok. Diş çıkınca da ellemek yok. Çünkü orayı ellemeyeceksin ki dişin çok güzel güzel çıksın bile.
He.
Alttan güzel gelsin. Büyümüş benim kızım.
Şu dişim arkadaşlar.
<laughs> Evet. İlk zaten altlardan çıkar. Çünkü Lina bebektin, ilk oradan diş çıktı biliyor musun? 7 aylık bebektin sen. İlk tık tık bunlar büyümeye başladı.
Dişlerim böyleydi.
Evet, ilk o dişlerin çıktı. Sonra yukarıdakiler yavaş yavaş. 4 tane oldu.
Şöyle böyle.
İlk alttan 2 tane çıktı. Sonra bunlar çıktı. 4 tane dişin oldu. Altlı üstlü. Çok tatlıydı.
Evet arkadaşlar.
Evet, neler yapıyorsun şimdi?
Evet arkadaşlar. FC'nin karakterleri görüyorsunuz.
Ne bunların ismi aşkım?
Kuromi Maymun'u.
Neler yapacaksın şimdi onlarla?
Burnunu görüyor musunuz?
Evet, görünüyor.
Şeye benzemiş yani. Tavşan kuyrukları oluyordu ya böyle. Aynı onlara <laughs> benzemiş. Neyse bu benim. Videodan önce ben bunların arkasını çevirdim. Gözüm kapalı böyle bir seçtim. Önümdekini kestim. Bir çıldırdım. En sevdiğim geldi.
Gözün kapalı mı seçtin onları?
Ki evet, sana da o kaldı.
Evet. Şimdi biz bunlara boyayacak mıyız?
Evet, 3 renk. 3 renk challenge.
Boyayacak mıyız aşkım biz bunları?
Anne gözüm kapalı. 3 renkten seçeceğiz. Anladın mı?
Tamam aşkım benim.
Ay ben iyice bir kontrol etmem gerekiyor. Ay. Şu lazım bana. Bu. Bir de pembe lazım. Pembe. Pembe nerede ya? Neyse dökelim biz arkadaşlar. Dök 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 dök. Dök Tık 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 tık.
Yavaş anneciğim. Orası cam olduğu için bir şey olabilir aşkım benim.
Abi go. Pastel buldum bir tane de bana pembe pastel lazım. Bu ne?
Neymiş o?
Bu ne?
Şeye benziyor.
Ha, kum saatimi arıyordum.
Bulduk kum saatini Lina.
Bana lazım. Arkadaşlar birinci kişi bırakınca birinci kişi bitirince hemen ikinci kişi kalemi elinden bırakmak gerekiyor. Ben videodan önce bunları böyle çizdim. Çizdim çizdim. Şu kalemli neredeydi o? Bu arada şunun ağzı açık dura dura bitmiş.
Onun şeyi nerede Lina? Kapağı. Bak.
Onun kapağı kayboldu.
Tamam. Hadi çizmeye başla bakalım.
Dur anne ya.
Ne arıyorsun aşkım?
Bir tane bir şey kaybettim de onu arıyorum. Pembe.
Biraz karıştır öyle bul. Karıştırmadan nasıl bulacaksın?
Oo, yok. Arkadaşlar bir kapatıp gelelim.